Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 aylık bebeğime çorba yapacağız. Ve ayrıyeten elmalı bir elma yapacağım. Yani elmayı haşlayacağım, ek gıda olacak. Sindirim sistemi için iyi gelecek ona. Çünkü muzlu ek gıda yaptığında biraz kabız olduğu için şimdi elmalı yapacağım ki biraz iyi gelsin bağırsakları için. Şimdi bir tane patates, aslında yarım patates yapacağım. Çünkü geçen de birer tane yaptım, çok fazla geldi. Bunların yarıları kadar yapacağım. Kabağın yarısını da kendim için kızartma yaparım. Patatesin yarısını da ya kızartma ya da haşlama yapacağım. Havuçun yarısını da bebeğime veririm. <laughs> Dişlik niyetine yer, hem suyunu alır. Eline vereceğim yani. Evet, şimdi bunları soyup geliyorum. Evet, bebeğimizin çorbası hazır. <clears throat> Bu şekilde kıvamı da gayet güzel, akışkan. Çok püre halinde değil. Çünkü daha yeni başlıyoruz ek gıdaya. O yüzden akışkan olması önemli. Bu kadar yeterli. Mama kabına koyuyorum. Devamını daha sonra tekrar vereceğim. Bebeğime afiyet olsun. Bir de bugün ikinci mamamız elma püresi yapmıştık. O da bu şekilde arkadaşlar. Bir tık sıvı oldu ama daha iyi oldu. Dediğim gibi daha yeni başladığımız için mama yemeye daha akışkan olması daha önemli. O da bu şekilde elma püremiz. Elmayı kaynatıp yaptık. Çorbamız da burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.